Otur. Oğlum Spike.
Aha o ne lan?
Helal. Sage de bir şey. Lol lan Jet abi.
Vay aman.
Lol.
Aşk eski bir yalan. Adem ve Havva'dan kalan aşk eski bir yalan. Arkadaşlar selam, bu videoda bir Radiant oyuncusu Immortal Elo'ya girerse tepkiler nasıl olur onlara bakacağız. Zaten kanalımda böyle bir seri başlatmıştım. İzlemediyseniz diğer rank aralarındakilere de bakabilirsiniz. Ayrıca bu video özel sizlere ePlansa sitesi sponsorluğunda 2 adet 1200 VP vermek istiyorum. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, Discord sunucuma katılmak ve aşağıda bıraktığım referans linkinden siteye kayıt olup çekilişler bölümünden katılmak. Hepsi bu kadar. Ayrıca siz de bu siteden uygun ve güvenilir bir şekilde VP alışverişi yapabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hesabımıza giriş yaptık. Bu arada şu an yücelik 2 gözüküyor ama MMR'ını göstereyim. Şöyle hani Immortal 3'ler falan geliyor. Yani Immo diyelim ortalama. Hani şey demeyin, hani başlıkta Immortal yazıyor, Yücelik 2 hesapla girmiş falan değil. MMR yüksek, Immortal'larla oynayacağız. Yani hatta Immortal artı Elo'dakilerle oynayacağız. TR'yi seçtik. Başlayalım. Let's go. <clears throat> Icebox güzel olur. Dur biraz mikrofonu yaklaştırayım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar şu an saat gece 3.30. Aa, bir an alamayacağım sandım. Umarım savunma başlarız. Savunma başlarsak chatten rastgele birisine 1 lira. Şakasız. Şakasız bak, tam 1 lira atacağım. Söz. Vallahi savunma başladık. Evet, chatten birisi 1 lira kazandı arkadaşlar. Öyle. <laughs> 1 liramdan oldum durduk yere gecenin 3.30'unda. Videoyu geçmeden önce sizlere Valodrop'tan bahsetmek istiyorum. Valodrop bir kasa açma sitesidir ve sitede bir coin 1 VP'ye eşdeğer. Amacınız kasa açıp kasadan çıkan skin değerinde coin almak. Bu coinleri de cüzdan bölümünden VP şeklinde hesabınıza çekiyorsunuz. Olarak da promo kod yerine schewesa yazarak 20 coin alabilirsiniz. Discord sunucularına da katılıp her gün yaptıkları VP çekişlerine katılabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim, iyi seyirler.
Aldım mid geçişi.
Helal. Sage de bir şey. Lol lan Jet abi.
Vay aman.
Lol.
Benim hakkımı da var orada.
Aşk eski bir yalan.
Biri çıkartıyor pezevenk.
<laughs> O ne demek abi?
Twitter'a video bırak.
Twitter mı YouTube mu? Kimse bilemez.
Ama nasıl gitti o?
Kanka tekledi 3 ya. Haberiniz olsun.
Biri beni bekliyor.
Niye saldın?
Bir de baktım ya. Girer ha. Sende ne vardı?
Tekrar aldık.
Sarı vardı.
Ay vuruşa bak.
Sarı arka.
Evet. Round'u maalesef kaybettik. <laughs> Ne yapıyorlar?
Sekme bana ya.
Şimdi bu turu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya geçiyoruz, tamam mı? Ses kasıyoruz, bekliyoruz böyle. Adamlar tam geldiğinde pik atıyoruz, vuruyoruz, kaçıyoruz. Tak.
Bekle bekle. Bekle zehirim. İyindi.
Sağ sarı.
Çık vur şunu. Helal.
Abi şansıma bak. İkisi de main sol, ikisi de. O zaman bu benden tüm YouTube izleyenlerine kalsın zaten.
Abi bir yere geçti. Buralar yer.
Sanki başka bir yerde video atacağım. Hemen buraya geçiyoruz.
Helal ona.
Yet yakın lan.
Lol. Lol.
<laughs> 102 vurdum bir can. Helal.
Ay.
Yine B'ye gittiler. İnanılmaz.
Kanka baktım.
Sal kursunlar. İzin ver kursunlar.
Aynen.
Kanka bana öyle değil.
4-2 oldu. CT map'i bir tık. Fark açmamız lazım CT'de. Artık şey gelsinler ya.
Buradan bakıyordum biliyor musun? Göremedim. Kusura bak.
A gelsinler artık. Oku kırsana Sova, oku kırsana, oku kırsana.
Aslında kanka perdeden bir yarram gözük.
Oku.
Lan ne adamsın amına koyayım ya.
Ha, ucunda kaldım.
Ne adamsın ya.
Oğlum. 82 site, bir tane daha site vardı. Dikkat et. Backside. Operatör plant lazım.
Bol hemen kapan.
Bak.
Spike'ı bile kesiyor olabilir.
Otur.
Çok iyisin.
Oğlum Spike. Yanındayım, gel double cross koyalım sana.
Dönüyorum B'ye.
Dön B'ye. Jet çok güzel aldı. Dön dön dön, koş koş be.
Geliyorum. Araya dikkat et. Helal lan. Kaçış var. Helal Jet.
Oğlum bayağı şey oynuyor lan.
Kanka sen kill sınırını aşalı
Teşekkür ederim.
İletişimli oynuyor.
bayağı oldu lan Jet.
Vallahi oldu bayağı bir kilim benim ya.
Kanka bu oyunluk olsun be.
<laughs> Bu first time ya. Nazar değmesin.
Oğlum full iletişim.
Beni kör atar mısın yukarı? Riskli bir şey deneyeceğim de denemek istiyorum şu an bir şey.
Elinize sağlık beyler. Babalardan para gelir babalardan. Evet, hemen map'e bakıyoruz. Breeze. Oo, güzel. Güzel aslında, kötü değil. Hemen jetimiz şurada. Tekrardan kilitliyoruz hemen jetimizi. Tık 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 tık. Tık tık. Hop. Hızlı olacaksın kardeşim. Alizade ayak mı? Nasıl yani? <laughs> B mi giderler acaba? Gerçi B'de Cypher'ımız var. Ben onun Cypher'ın tutabileceğine inanıyorum. O yüzden A gideceğim. Hatta mid'de durayım. Nereye giderlerse hızlı rotate atmış olayım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oy, Cypher neler yapar? Oy, nasıl vurdu lan beni? Eyvah, solda lan, nereye bakıyorsun?
Solunda oğlum, solunda.
Solda kanka.
Adam Allah'tan geri
Oh, oh. Bu ne?
Şunu ne yapıyorsun amına?
<laughs>
Bayağı karıştı, benim 25 dakikada falan buldu amına koyayım şey. Ranklarınız ne sizin? Olabilir. Ne ranklarınız şu an?
Adam arıyor işte 25 dakika.
Ay, niye freakleniyorsan biraz şova kaçtım böyle bir business da bizim takıma gide kavga ediyor. Halis mi?
Oğlum koydum adama, sen vurdun lan.
Al oğlum şunu.
Çık lan çık. Vandal aldım.
Bana şerif atsana.
Şimdi kimin tanıştın?
Vallahi cayır cayır vuruyor bunu.
Ah, ah!
Senin amına koyayım. 80 vurdum.
Bir can, bir can. 144 vurdum. Cypher. Ben adam vurursam yalandan bağırır mısın böyle? Ay uy ananı avradını falan gibi bağırır mısın?
Tabii yaparım.
Tabii yaparım. <laughs> Hadi bakalım yapacak mı, deneyelim.
Smoke falan.
Ya kanka kanka. Alizade ayak adamın ismi gülüyor bir de.
Niye önümüze smoke atıyorsun? Adam bayıldı amına koyayım.
<laughs> Adam bak.
Oy!
Oğlum vurmadım vurmadım vurmadım.
Tamam oğlum, sen bunu katlayacaksın işte amına koyayım. Bu sesi keseceksin, oraya koyacaksın.
He. Vurduğum yeri buraya kat atıp buraya koy. He, okey lan, bir daha bir daha yap. Tam susuyorum, bir daha yap.
Oy!
Oy!
Tam burayı al kanka, aynı anda bağırdık hadi.
Evet iyiydi burası, tamam.
Vuramıyor lan daha.
Lan konuşma.
Aha o ne lan? Oy!
Immortal Elo'ya Radiant oyuncu nasıl tepki verir mi ne ama?
<laughs> Tepki vermiyor kanka. İşte bak gene sana bir anda içerik.
Kanka Radiant'ım işte normalde. Immortal Elo'ya girdim. Ya tepki falan vermeniz lazım. Benim ciddi oynayıp 30 falan vurmam lazım da video konseptinin dışına çıktık. Siz taşıdınız, ben trolledim falan.
Garip.
Kanka bak işte burada içerik değişti kanka. Hemen yeni bir içerik
Bu değil mi bu?
Şey hemen burada diyeceksin immolar beni
Düşün.
Immortal Elo'yu taşımaya
taşıdı.
Immortal Elo'yu.
girdim. Onlar beni taşıdı kanka.
<laughs> Evet.
Bir şey
Böyle yani abi, inanılmaz. 13-1 bitti maç. İmmo işler falan var. Neyse ama eğlenceli maç. O yüzden bu maçı koyacağım yani. Hani biraz videonun konseptinin dışına çıkmış da olsak sonuçta eğlenceli maç yani. Sonraki maçı iyi daha tryhard oynarız gibi yorumladım ben, bilmiyorum. Arkadaşlar normalde bir maç daha atmıştım fakat video zaten 10 dakika olduğu için o videoyu koymama kararı aldım şu an. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse like atıp devamı için de abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.